Şanlıurfa'da birçok vatandaşın günlük yaşamında vazgeçilmez hale gelen cep telefonları için yeni bir dönem başlıyor. Artık kullanıcılar telefonlarını kılıf takmadan da güvenli şekilde kullanabilecek. Yeni sistem telefonların kılıf içinde aşırı ısınmasının önüne geçmek için özel olarak tasarlandı. Telefonun görüntüsü bozulmadan, ekstra ağırlık yaratmadan uygulanan bu şeffaf kaplama vatandaşların yeni tercihi haline geldi. Konuyla ilgili Urfanatik TV mikrofonlarına açıklamalarda bulunan Mehmet Ekinci, telefonu korumak için zorunlu olarak kılıf takan vatandaşlar artık ince kaplama ürünümüzle cihazlarını güvence altına alabilir dedi.
İsmim Mehmet, soy ismim Ekinci. Haliliye Devit Eşliği'nde babamla beraber 20 yıldır bu işi yapmaktayız. Vatandaşlarımıza hizmet vermekteyiz. Şeffaf kaplama cihazları ön arka kaplamada daha zarif, daha kibar göstermesini sağlıyor. Normal camdan cihazı daha çiziye, darbeye daha çok koruyor. Telefonun daha zarif durması, daha kibar durması, özellikle iPhone kullanıcılarına. Kılıf takarken cihaz ağır oluyor ama kaplama yaptığınız zaman bu ağırlık hepsi gidiyor. Çizik, darbe hepsine karşı dayanıklı oluyor. En fazla 15 dakika sürüyor. Ve bunu işi bilen biri takması lazım. Yani baloncuk hava kalmaması için. Makine sayesinde bütün cihaz, A'dan Z'ye bütün cihazların hepsini oluyor. Ön tek olursa 200 lira gidiyor. Eğer hayalet cam var, mat cam var, normal nano dediğimiz cam var. Onlara 200 lira gidiyor. Eğer arka kaplama da full olursa ona da 300 lira gidiyor. Eğer ikisi de olursa ikisine de 500 lira gidiyor. Öncelikle size teşekkür ediyorum bize bu imkanı sunduğunuz için. Bütün telefon kullanıcılarını işletmemize bekliyorum. Siz ekran değişiyor.